Arkadaşlar, bugün ne yapıyorsunuz? Bugün araba yarış videosu çekeceğiz. Ee, şimdi açılacak araba videomuz. Burada iki bin on altı. Arkadaşlar, ee, şimdi gaza basıyoruz. Bas, bastık, dön. Abone olun, abone. Oo. Arkadaşlar polis geliyor, kaçın. Arkadaşlar çok pis geliyor polis. Arkadaşlar, Arkadaşlar peşimde. Bas bas bas. Artık geliyor. Git. Bak bir de en pahalı arabayı çarptı. Baba bas bas. Bas abi bas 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 bas. Bas. Tamam. Arkadaşlar hasar oldu. Abi araba söküldü gitti. Tamam. Polis peşimizde değil şu anda arkadaşlar. Ama bir yani vurursak çok pis olur arkadaşlar. Şimdi basıyoruz. Arkadaşlar polis.
Arkadaşlar döndük döndük. Döndük. Arkadaşlar bayağı hızlı gidiyor araba. Jet stick yani. Bayağı şey böyle araba yani full full hızı. Bir gözü tazek bayağı geliyor, iki yüze gelecek yani. Hmm. Ya Allah. Ah be.